Ay, buyurun efendim, bu da bir da afiyet olsun.
Bu ne?
Ne ne?
Bu.
Tatlı.
Ama ne tatlısı onu söyleyin.
Vallahi karışık bir tatlı.
İsimlerini istiyorum.
Hanım göbeği, Dilber dudağı, vezir parmağı.
Puh, terbiyesiz!
Canım bana ne bağırıyorsunuz? Tatlıları ben mi yaptım?
Bana müstehcen tatlılar yedirmek istiyorsunuz.
Estağfurullah yani, bu da nereden çıktı?
Ne demek vezir parmağı, ne demek? Hem de benim gibi gencecik bir kıza. Ben bunu kendime hakaret sayıyorum. Laf atma sayıyorum. Tecavüze yeltenme sayıyorum.
Rica ederim efendim.
Buyurun, bir müstehcen laf daha rica ediyormuş. Altında yatan anlamı bir ben bilirim. Ahlaksızlar, terbiyesizler! Al sana, al sana hanım göbeği. Al sana, al sana dilber dudağı. Al sana bilmem kimin parmağı.
Güneydoğu ve Doğu Anadolu aşağı yukarı aynı iklim kuşağındadır. Halkının çoğunluğunun tarımla meşgul olduğu bu iklim.
Zar tutma lan! Ne yazıyorsun lan domdom?
Piyes yazıyorum.
Ne piyesi?
Hürrem'in aşkı veya Kanuni'nin veda busesi.
O da neyin nesi?
Bir aşk faciası. Hürrem Sultan'ın içler acısı gönül fırtınası.
Ulan domdom, bırak numarayı. Senin niyetin Hürrem Hoca'yı işletmek.
Ha şunu bileydim.
Sen, arkadaki konuşan kalk bakalım.
Ben mi?
Evet sen.
Kalkan mı?
Kalk. Anlat Doğu Anadolu'nun coğrafi durumunu.
Valla Doğu Anadolu aşiretlere bölünmüştür. En büyük aşiret de babam Abdü Ağa'nın aşiretidir.
Peki otur, aferin. 10.
Çocuklar.
Aferin, vallahi aferin! Hem de gözümüzün önünde ha? Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Yoksa aşk mı ha? Hayır. Çok romantik, kıvırcık ve ufaklık. <laughs>
Bence bunlar mercimeği fırına vermişler.
Aa, ateş bacayı sarmış. Yanılıyorsunuz, biz sadece arkadaşız. Arkadaşız!
Çapkınım benim! Bana öyle bakma! Fena oluyorum, bayılıyorum ay! Kıvırcığım benim! Saçlara bak! Bana öyle bakma! Ben namuslu bir aile kızıyım, ay! Bayılıyorum galiba!
Yeter, yapmayın artık! Çekilin! Rahat bırakın beni!
Seviyorum işte. Seviyorum. Var mı bir diyeceğiniz? Ayşe, ne zamandan beri sana söylemek istediğim bir şey var. Günlerden beri gözüme uyku girmiyor. Senden başka bir şey düşünemiyorum. Çünkü seni seviyorum. Çok seviyorum.